Bilgiyle, sezgiyle, güçle Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba güzel kadın. Ben Yükselen Kadın. Seninle birlikte büyüyen, birlikte dönüşen, birlikte yükselen bir yoldaşım. Ben bir bilim insanıyım, kimyagerim. Hayatı kimyasal tepkimeler gibi okuyan, beynin nörobiyolojisini merak eden ve kişisel gelişimi bilimin feneriyle bakan bir kadın. Ve bugün çok heyecanlıyım. Çünkü 2026'nın kapısına yaklaşırken konuşmamız gereken çok önemli bir konu var. Manifesting konusu. Peki, manifest gerçekten nasıl çalışır? Beynimiz bu süreçte nasıl davranıyor? Vision board neden bazen işe yarıyor, bazen hiç yaramıyor? Ve en önemlisi, bilim bize hangi gerçekleri söylüyor? Hazırsan başlıyoruz. Manifesting gerçekten bilimsel bir karşılığı var mı? Bir düşün. Hayatında gerçekten istediğin bir şeyi ne kadar net biliyorsun? Bir isteğin var ama beynin bunu nasıl algılıyor? Ona bir hedef olarak mı bakıyor yoksa belirsiz bir hayal olarak mı? Bilim bize şunu söylüyor. Beyin belirsizliği sevmez. Prefrontal korteks yani karar verme mekanizmamız muğlak hedefleri gerçekçi bir hedef olarak kodlamıyor. Bu yüzden mutlu olmak istiyorum demek hiçbir işe yaramıyor. Peki ne işe yarıyor? Spesifik, ölçülebilir ve duygusal olarak zengin hedefler. Yani sadece iyi bir yıl istiyorum değil. 2026'nın ilk yarısında kendi değerimle hizalanmış, bana hizmet etmeyen ilişkilerden özgürleşmiş ve finansal olarak kendimi güvende hissettiğim bir düzen kuruyorum demek. Beden bunu duyunca nasıl tepki veriyor? Bu cümle sana bir yüz ifadesi, bir his, bir renk getirdi değil mi? İşte beynin buna evet, bu gerçek bir hedef olabilir demesi bu yüzden. Peki, nörobilim açısından manifesting ve RAS sistemi ne demek? Biliyor muydun? Beynimizde bir filtre var. Retiküler aktivasyon sistemi. Bu filtre bilinçli olarak önem verdiği şeylerin seçip sana gösteriyor. Mesela yeni bir araba almak istiyorsun. Birden aynı modeli her yerde görmeye başlıyorsun. Aslında yeni belirmedi o arabalar. RAS onları senin için öne çıkarmaya başladı. Peki sana soruyorum. RAS'ına neyi göstermesini söylüyorsun? Eksikliklerini mi? Olmayacakları mı? Yoksa potansiyelini mi?
Ben kendi hayatımda ne zaman odak noktamı değiştirsem, RAS hemen davranışımı, farkındalığımı ve seçimlerimi yönlendirdi. Manifesting'in gerçek gücü tam da burada yatıyor. Düşünce değil, düşüncelerinin beynindeki biyolojik karşılığı. Peki Vision Board neden bazı kadınlar için işe yarıyor, bazıları için yaramıyor? Çünkü Vision Board bir araçtır, sonuç değil. Eğer sadece görsele bakıp evren halleder diyorsan maalesef ilahi pazar torbası gibi bir sistem yok. Ama Vision Board'unu nörobilimsel bir tetikleyici olarak kullanıyorsan işte o zaman işler değişiyor. Burada kendime hep şu soruyu soruyorum. Bu görsel beynimde hangi davranışı tetikliyor? Bu hedefi her gün gördüğümde hangi eylem değişiyor? Benim için Vision Board duvarımda fotoğraflar değil. Her gün bana harekete geç diyen bir sistem. Senin için ne? Sen Vision Board'una baktığında ne hissediyorsun? Bir baskı mı? Bir özlem mi? Yoksa bir çağrı mı? Şimdi Vision Board'un nasıl doğru yapıldığına bir bakalım. Vision Board bir dilek panosu değildir. Bir nöral kodlama aracıdır. Ve ilk adımı bunu bir süs, bir Pinterest estetiği, bir istek listesi olarak değil, beynin RAS sistemini programlamak için bir araç olarak görmen gerekiyor. Bu bakış açısı değiştiğinde panonun etkisi tamamen değişiyor. Görsellerin %70'i duygu, %30'u hedef olmalı. Beynimizin limbik sistemi duygularla çalışır. Sadece obje, arabalar, evler koymak yetmez. Çünkü sadece görsel hedef limbik sistemde karşılık bulmaz. Peki ne koymalısın? Bir kadının özgüvenle yürüdüğü bir fotoğraf, özgüven hissi için. Sakin bir deniz kıyısı, huzur için. Kendi gülümseyen fotoğrafın öz sevgi için ve motivasyonunu temsil eden renkler enerji için. Sonra hedef görseller. Ev, araba, para değil sadece. O evde nasıl hissetmek istediğini. Kariyer değil, o rolde neye hizmet etmek istediğini. Çünkü soru şu: görsel sana ne hissettiriyor? His yoksa vision board çalışmaz. 2026 için 3 ana kategori belirle. Beyin karmaşayı sevmez. Bu yüzden Vision Board'a 7-8 parçaya bölmek odak dağıtır. Ben kendi sistemimde 3 kategori kullanıyorum. Birincisi ben. Kişisel gelişimim, sağlığım, ruhsal durumumla alakalı. İkincisi ilişkiler, aile, romantik, sosyal. Üçüncüsü üretim, kariyer, finansal alan. Sen de bu 3 kategoriyi 2026 hedeflerini yerleştir. Her kategorinin tam ortasında bir duygu merkezi olsun. Her şey bu merkeze hizmet etsin.
Görselleri rastgele değil, ritüelle seç. Yani vision board hazırlamak 10 dakikada Pinterest'ten fotoğraf indirip yapıştırmak değil. Ben şunları yapıyorum ve çok işe yarıyor. Önce 20-30 dakika bir rahatlıyorum, bir meditasyon yapıyorum. 2026'da halimi gözlemliyorum. Nasıl hissetmek istiyorum, nerelere varmak istiyorum, ne yapmak istiyorum. Hissettiğim duygulara göre renk seçimi yapıyorum. Temsil eden görselleri sezgisel olarak topluyorum. Bu görüntü bana ne hissettiriyor diye kendime sürekli soruyorum. Her görsele bir iz veriyorum. Sen bana neyi hatırlatmak istiyorsun? Amaç görsel bir tablo değil, nöroduygusal bir harita oluşturmak. Sonra da duygusal kodlama yapıyorum. Her görsel altına 3 kelime ekliyorum. Bu bilimsel olarak çok kritik bir adım. Görselin altına 3 duygu durumu kelimesi yazmalısın. Örneğin özgüven, hafiflik, istikrar veya bereket, akış, güven, sadelik, şefkat, disiplin. Peki bunları neden ekliyorum? Çünkü kelimeler prefrontal korteksi aktive ediyor. Görsellik limbik sistemi aktive eder. İkisi birleştiğinde beynin hedefe gerçek muamelesi yapmaya başlar. Son olarak Vision Board'a bakma ritüeli. Vision Board sadece bir defa bakıp bırakmak hiçbir işe yaramaz. Ama sürekli bakmak da yanlış. Çünkü bir noktadan sonra beyin uyum sağlar ve görmezden gelir. En bilimsel ritüel şu. Sabah uyandın. 10 saniyelik duygusal bir bağlantı kurmanı istiyorum. Ona bakıp nasıl hissettiğini, nasıl hissedeceğini, o duygulara, o istediğin yere vardığında, o fotoğrafın gerçekleştiğini gördüğünde nasıl hissedeceğini 10 saniye hissetmeni istiyorum. Akşam da uyumadan önce bir dakikalık kısa bir göz atmanı istiyorum. Bugün bu hedef için ben ne yaptım sorusunu kendine sorarak. Şimdi de manifesting'in pozitif ve negatif yanlarına bir göz atalım. Evet, pozitif yanları çok. Odaklanma artar, dopamin sistemi düzenlenir, prefrontal kortekse aktif hale gelir, davranış değişikliği kolaylaşır. Ama bir de karanlık tarafı var. Toksik pozitif. Yeterince istersem olur yanılsaması. Gerçek eylemleri görmezden gelmek. Hedefleri hayal seviyesinde bırakmak. Kendini suçlamak. Demek ki yeterince istemedim. Hayır, bu doğru değil. Çünkü manifesting bir duygusal niyet, 2 nörobilimsel odak ve 3 davranışsal adım üçlüsüdür. Birini çıkarırsan sistem çöker.
Benim bilimsel ve kişisel formülüm. Yıllar içinde deneyerek, çalışarak, araştırarak şunu fark ettim. Niyet netlikten daha büyüktür. Netlik de beyin kodlamasından daha büyüktür. Yani beynin net hedef istiyor. Muallaklık sabote ediyor. İkincisi, görselleştirme davranıştan daha etkilidir. His de görselleştirmeden. Yani görsel tek başına bir şey yapmaz. Ama hissettiğinde limbik sistem devreye girer. Üçüncüsü, küçük eylemler büyük dönüşümler yaratır. Her gün 1 santim bir yıl sonra 3.6 kilometre eder. Dördüncüsü de süreç odaklılık sonuç odaklılıktan çok daha etkilidir. Ben 2026'da nerede olacağımı değil, bugün hangi kadına dönüşeceğimi seçiyorum. Peki sen? Sen bugün hangi versiyonunu seçiyorsun? Bu bölümü kapatmadan önce sana 3 soru bırakıyorum. Birincisi, 2026'ya girerken en çok hangi halini taşımak istiyorsun? İkincisi, beynin bugün neyi filtrelemeye başlarsa hayatın değişir. Üçüncüsü, bu hafta hangi küçük davranış seni büyük bir dönüşüme götürebilir? Eğer bu bölüm sana iyi geldiyse beni desteklemek için kanala abone ol. Yoruma düşüncelerini bırak ve bu bölümü enerjisine ulaşmasını istediğin bir kadınla paylaş. Çünkü biliyorum, bir kadın yükseldiğinde hepimiz yükseliyoruz. Ben Yükselen Kadın. Bilimin ışığında, feminen gücün köklerinde her zaman söylediğim gibi. Kendini yükselt, hayat seni izlesin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kal.